E, yeni gelen isimler olursa şey yapın. Önce kanalına bakın, sonra engeli basın. Kimi de o sildin? Halit abiyi engelledin sen Güneş. Vallahi Halit abiyi nasıl açacağız şimdi? Güneş sen bas. Halit abinin isminin üzerine bas, engel şey engeli kaldır. Ben yirmi dört saat değil, sonsuza kadar engelle böyle. Modların o e, şeyi varsa e, sonsuza kadar ele. Doğa hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. İkinci hesaptan selam. Teşekkür ederim. Şey onun engelini kaldırsan iyi olur. O e, sabitlediğim şeydi. Aa, Halit abi ben nasıl engeli kaldıracağım?